Sayın RÖVANŞ izleyenleri, hiçbir markanın sunmadığı objektif içeriğimize hepiniz hoş geldiniz. Bugün Kasımpaşa'nın 3-0'dan 3-3 yaptığı Galatasaray Kasımpaşa maçını Berat Hocam'la beraber değerlendireceğiz. Hocam nasılsın?
Öncelikle Kasımpaşa Spor Kulübü'nü bu futbolundan dolayı tebrik ediyorum.
Hocam bir nasılsın dedim. İyiyimdir, kötüyümdür.
İyi değilim.
Tamam.
Sen halimden anla.
Tamam.
İyiyim hocam. Sen nasılsın?
<laughs> Ben de sen gibiyim hocam. Yani iyi başladık ama sonu kötü oldu. Sen mi başlarsın ben mi başlayayım, hangisini istersen.
Ben başlayayım hemen.
Başla hocam, giriş yap.
Öncelikle Kasımpaşa Spor Kulübü'nü oyuna renk kattığı için, sönmediği için, her zaman atak yaptığı için tebrik ediyorum.
Hı hı.
Umarım Beşiktaş, Fenerbahçe, Trabzonspor maçlarında da bunları görürüz. Kasımpaşa tabii ki atak oynadı ama atak oynamasına izin veren taraf Galatasaray oldu. Bu kadar mental olarak bu maçı yok saymış. Hem teknik ekip hem futbolcular. Ya baktığın zaman aslında ilk 45 dakika bunu söyleyemeyiz. 3-1 biten bir maç var.
Hı hı. Bir devre var.
Bir devre var.
Hı hı.
Baktığım zaman 4-4-2 oynayamayan bir Galatasaray var.
Hı hı.
Uzun toplarla oynayabilen sadece oyun kuramayan bir Galatasaray var. Ama 3-1 bir devre var.
Hı hı.
Osimhen'in çıkışıyla birlikte Okan Hoca'nın saçmalaması başlıyor.
Hı hı.
Burada. Yani girizgah şöyle olsun. Okan Hoca'nın saçmalıkları bu maçı bu hale getirdi.
Bir başlık manşet versen bunu diyorsun.
Tabii.
Peki.
Okan Hoca'nın saçmalıkları bu maçı. Bir de takımın şöyle hani bu maç böyle biter.
Evet.
Biz maçı böyle bitiririz demesi. Bir de ayrıyetten şunu söylemek istiyorum. Devamını konuşuruz. Jakobs'u Twitter'da ballandıra ballandıra adama nazar değdirdiler.
Hı hı.
Hakeme şunu söylemek istiyorum. Yani bu kadar uzatmalık iki pozisyonda bu kadar uzatmalık bir şey yok.
Hı hı.
İlk pozisyonda hakemi çağırmalık bir şey yok.
Evet.
Diyeceksin ki hocam penaltı değil, oynat.
Aynen öyle.
İkinci pozisyonda da hocam gel seyret.
Hı hı.
Bu kadar. İki pozisyonda 5'er dakika, 10'ar dakikasını sadece hani VAR'dan haber bekleyerek gitti zaten.
Aynen öyle.
Düşük bir tempo, kötü bir futbol.
Hı hı.
Şimdilik bu kadar.
Bu kadar. Şimdi hocam girizgahı yaptı. Ben de bu maçı izlemeyenler için şöyle tarif edeyim. Galatasaray'ın ilk defa 4-4-2 oynadığı bir maç mıydı hocam? Batshuayi Icardi'nin oynadığı maçı izledik ama Osimhen Icardi'yi ilk defa 4-4.
Batshuayi Icardi de sonradan girme seyrettik hep ya. İlk 11 seyretmedik.
Yani direkt ilk 11 seyretmedik. Yani şöyle diyeyim, Galatasaray'ın ilk defa Osimhen Icardi ile 4-4-2 oynadığı ilk maçtı. Yani 4-4-2 kadro yapılanmasında nasıl oynanmaz veya 4-4-2'ye nasıl çıkılmaz örneği olan bir ilk 11'di. Kerem Demirbay, Sara, ileride Osimhen, Icardi, sol kanatta Yunus Akgün, sağda Szalai. Yani gol yiyeceğimiz çok bariz belli olan bir 11 hocam. Yani.
Hocam şöyle.
İlk yarı götürdün.
Hı hı.
60'ta Sarı'nın çıkması zaten maçı bitirdi yine.
Mesela. Yani bu kadro yapılanmasından özetle şuna geleceğim. İlk yarıda Galatasaray'ın forvetlerinin kalitesinin önemli olduğunu, nasıl rahat gol atabildiklerini gördüğümüz bir ilk yarı oldu. İkinci yarıda da Lucas Torreira'nın ve Davinson Sanchez'in ne kadar önemli olduğunu, Galatasaray için altın değerinde iki oyuncu olduğunu gördük. Bir de Ravet'in Galatasaray Spor Kulübü'ne birinci düşman olduğunu yine görmüş olduk. Yani Fenerbahçe galibiyeti, PAOK'a karşı iyi bir futbolla galibiyet. Galatasaray takımı 3-0'da olunca maç bitti, biz buradan uyuta uyuta 3 puan alır gideriz mantığıyla olunca Okan Buruk da birazcık altın serviste baba bu skoru koruyalım. Yani 3 puan alalım da nasıl alırsak alalım değişiklikleri Galatasaray'ı buraya getirdi. Ben şunu da anlamıyorum. Şimdi Kasımpaşa gibi bir rakibe neden bu kadar defansif oyuncuları alırız? Anlamıyorum. Yani Kasımpaşa ikinci yarıdaki futbolla 1 puan hak etmiştir. Katılıyorum ama korkulacak veya skoru koruyacak da bir takım olduğunu düşünmüyorum. Yedekteki oyuncularımız da skoru arttırıp farka gidebilecek kalitede oyuncular. Lucas Torreira'nın orta sahada Galatasaray için takımın neredeyse %50'sini etkilediğini gördük. Yerine kim girse, Sara, Demirbay kim girse o Torreira'nın güvenini vermiyor. Kötü bir puan kaybı. İçeride 3-0'dan maç vermek Galatasaray Futbol Kulübü'ne, Spor Kulübü'ne yakışmayan bir durum. Gereği olmayan da bir durumdu baktığımızda. Güzel taraftarı, yönetimi, futbolcusu, herkes güzel, olumlu bir hava varken bir puan, bir iki puan bırakmamız bizim için olumlu olmayan bir şey. Sen neler söylüyorsun şimdi?
Şimdi şöyle hocam. Sana katılıyorum. Torreira'nın önemine katılıyorum ama bu maç Torreira'sız oynanabilecek bir maç.
Hı hı.
Oynarsın. Elindeki
İlk yarı değil zaten. İkinci yarı Torreira'nın önemi.
yani elindeki kadro Kasımpaşa maçını çıkarsın bir zahmet. Oynasın.
Hı hı.
Torreira dinlendirilmek sonuna kadar hakkı.
Evet.
Kaan Ayhan dinlendirilmeli sonuna kadar hakkı.
Aynen öyle.
Şimdi şöyle. Sen 4-4-2 başladın. Osimhen sakatlandı. 4-2-3-1'e döndün tekrardan.
Hı hı.
Mertens girdi. 5 top kaybıyla başladı.
Hı hı.
5 tane pas isabetsiz sağa sola.
Hı hı.
Mertens de dinlendirilmeliydi bu arada.
Aynen öyle.
Barış Alper girdi. Hiçbir şey yapmadı.
Hı hı.
Topu ileri götüremedi. Ve takıma top dinamizmini katan, takıma ileri götüren, uzun topta attığı pas, fevkalade bir pas.
Hı hı.
Sen bu oyuncuyu 65'te oyundan çıkartıyorsun. Aldığın oyuncu yerine Berkan Kutlu.
Hı hı.
Berkan Kutlu'yu kötülemiyorum ama aynı profilde oyuncu değiller.
Evet.
Kerem Demirbay'a güvendin. Kerem Demirbay nasıl 90 dakika sahada kaldı?
Hı hı.
Anlamıyorum. Orada Kerem Demirbay'ın çıkması gerekiyordu. Sara çıkınca ne oldu?
Hı hı.
Takım ileri gidemedi. İleri gidemeyince ne oldu? Yaslandın. Yaslanınca onlar geldi.
Hı hı.
Karşılayamadın. Panik şeyler oldu.
Evet.
Ondan sonra Kaan'ı oyuna aldın. Anlamsızca Jelert'i sola attın.
Hı hı. Sol kanada. Beke de değil yani.
Sol kanada attın.
Icardi'yi çıkardın, Batshuayi'yi aldın.
Hı hı.
Hani bunların amacı ne? Ne düşündü bilmiyorum. Hani yapsa ki baktı Mertens olmuyor. Çıkar Mertens'i ne bileyim. Yusuf Demir'i alsaydı bak yok mu?
Kadroda yok mesela. Yok, kadroyu almamış hocam.
Bakmadım, hiç dikkat etmedim, yalan olmasın.
Hı hı.
Top yapacak kimse yok.
Hı hı.
65'ten sonra açıp izleyelim şurada. Herkes izlesin. Pas yok takımda.
Aynen.
Uzun top Barış'a atılıyor. Alım indirirse.
İndirirse indirir.
Jakobs hani zaten bir mahcubiyet, penaltı, iki tane pozisyon.
Hı hı.
Savaşıyor. Pas atıyor, önündeki Jelert alamıyor. Tamam olabilir ama Okan Hoca çok saçma değişiklikler yaptı. Takımın oyununu da bozdu.
Evet.
Hakem de bir yerden sonra kayışı kopardı.
Hı hı.
Bekliyor, 10 dakika sonra sarı kart çıkartıyor falan hani. Kart çıkarmak için.
Hı hı.
Hadi her şeyi geçtim. Şimdi sen Galatasaray'sın.
Evet hocam.
Sen burada Eyüp Aydın'ı oynatsan, işte Eren Aydın'ı oynatsan, kim oynatsan şu maçı uyutman gerekiyor.
Hı hı. Aynen.
Yani orada ben ilk başta Kaan'ı aldı ya, ortaya aldı, kapatacak, daha da uyutacak zannettim.
Ortaya aldı. Hı hı. Evet. Hı hı.
Bir anda Kaan sağa geçti.
Evet.
Jelert sola geçti. Yani aslında daha mantıklı değil mi Kaan'ın ortada oynaması şu maç şu an?
Kaan'ın zaten ortada oynaması genellikle de mantıklı hocam. Doğru.
Yani resmen şu an bizim çıktığımız havayı bitirip Fenerbahçe'yi yarınki bir galibiyetle şöyle 3-0, 4-0 şenlik bir galibiyetle tekrardan bir havaya sokma.
Hı hı. Havaya sokan.
Ayrıyetten havaya geçtim. Maraton uzun ama puan farkında yalandan 2 puan bıraktım, erittim.
Hı hı.
Bunlar ilerleyen dönemde çok karşımıza çıkacak, ahvah yapacağız.
Hı hı.
Yani çok üzülüyorum. Aslında üzülemedim de çünkü çok keyifsiz bir maçtı zaten.
Evet. Ya bol gol anlamında keyifli ama
İlk yarı Osimhen çıkmasa şu maç şu hale gelmez.
hı hı. Evet.
Veya şimdi Okan Hoca'yı da anlıyorum. Elinde çok fazla seçenek var. Batshuayi iki maçtır oynatmıyor.
Bir karın ağrısı olur.
Karın ağrısı var belli.
Evet. Aha.
Geçen maç o son dakika oyuna girdi. Laubali tavırlar.
Aynen.
Hani onun da gönlünü alması lazım. Icardi tam yani ama <clears throat> bunun için 3 milyon alıyorsun.
Hı hı.
Bir de TL değil euro alıyorsun.
Yok, 110 milyon lira alıyor hocam.
Tamam işte ben dolar bazından, euro bazından söylüyorum.
Dolar bazlı. Hı hı.
Bu paraları alıyorsunuz. Ve elinde şahane bir Galatasaray kadrosu var.
Hı hı.
Ben bu maça bir nazar olarak bakıyorum. Okan Hoca da umarım burada kime ne kadar tolerans vermesi gerektiğini anlamıştır. Bu kadar.
Bu kadar. Şimdi maça baktığımızda hocam Osimhen'in iki tane attığı, açılışı çok sağlam bir şekilde yaptı. Icardi'nin muazzam gol vuruşuyla 3-0.
Ya aslında baktığın zaman o kadar güzel başladık ki. Hani taraftar full maçın içinde işte besteler söyleniyor.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Osimhen gol atıyor, çıkartıyor finali.
Aynen.
İcardi atıyor, Osimhen geliyor, Icardi'ye yapıyor.
Evet.
Hani şu maçta ne düşünürsün? Akşam Twitch Show var.
Aynen, aynen öyle ya.
Bir keyifli.
Videoda keyifli video çekeriz.
Ben hani şey yapıyorum. İlk yarı bitti. Okan Buruk girişini nasıl hazırlasam?
Evet mesela.
Onu düşünüyordum.
Şu an gelinen nokta.
Şu an nokta kötü nokta.
Yani Osimhen'in, Icardi'nin güzel attığı goller, yaşattığı duyguları burada konuşacakken kazandığımız takdirde Fenerbahçe'nin 8 puan önüne geçtiğimiz ve Antalya deplasmanında belki sıkıntıya sokacağımız bir maçta konunun 3-0'dan buralara gelmesi bizim adımıza da, camiamız adına da yani kötü kötü olan bir durum. Okan Buruk bu panik hamleleri veya panik değişiklikleri ilk önceki sene de yaptı. Yani inşallah artık diyelim bunlardan ders alır. Ben burada her zaman şunu söylüyorum. Galatasaray eleştirinin makbul olduğu bir camiadır. Hiçbir zaman kötüye, vasata okey olan veya şimdi biz 3-2 bitseydi bu maç, ben yine burada keyifle muhabbetimizi elbet yapacaktık. Ama eleştirim her zaman Okan Buruk'a elbet olacaktı.
Ufaktan dokunacaktık.
Şimdi yine söylüyorum Okan Buruk'la alakalı. İyi bir yola girmişti takım. Yani galibiyetler, bir havaya giren bir takımımız vardı, taraftarımız vardı. Bu tarz değişiklikleri bir daha yaşamamayı umuyorum bir Galatasaray taraftarı olarak. Okan Buruk'un bundan ders alacağını artık umuyorum. Bu çocuk oyuncağı değil yani içeride Galatasaray'ın, yani Galatasaray'ın en önemli özelliği içeride maç kaybetmemesidir. Şampiyonluk yolunda da en önemli şeylerden.
Büyük takımların abi budur.
Büyük yani Galatasaray'ın en önemli şampiyonluk yolundaki avantajı buydu. Şimdi bunları böyle kaybedip 3-0'dan 3-3 maç yapmalar bize yakışmayan şeylerdir hocam.
Bugün bizim zaaflarımızı Kasımpaşa iyi değerlendirdi. Bir İstanbul kulübüdür. Anadolu kulüpleri eski tadında dönüp büyük kulüplere sıkıntı yarattığı zaman bu lig daha güzelleşiyor.
Hı hı.
Şimdi burada bir Fenerbahçe'yi düşünelim. Çok keyiflidir.
Evet.
Galatasaray'ın 3-0-3'e maç vermesi.
Yarınki maçı böyle keyifle, heyecanla bekliyorum.
Hı. Aynen öyle. Aynı şekilde bizim Göztepe 2-0'dan 2-2 olması.
Hı hı.
Ben nasıl keyifliydik o gün biz.
Evet.
Bunlar keyif katar. Ama camia tarafında bunlar eleştirilir.
Hı hı.
Biz bugün burada kaybettik. Yarın Fenerbahçe'nin veya Beşiktaş'ın da kaybetmeyeceğinin garantisi yok.
Hı hı.
Yeter ki böyle futbol oynansın. Ama buradaki eksi Galatasaray'ı yazar. Hani çünkü kötü oynadı. Kötü oynadığı için 2 puanla bıraktı.
Hı hı.
Onun haricinde Salah'ı pek anlayamadım.
Anlayamadım. Ben de anlayamadım hocam.
Ne yapmaya çalışıyor? Önünde iki tane yani bulacaktı o da kendini. Ben de şey hani düşmesin diye çıkardığını düşünüyorum.
Hı hı.
Hani biraz alışma süreci olduğu için çıkardığını düşünüyorum. Onun haricinde Yalert Hala çözemedim. Umarım Galatasaray'ın hayal kırıklığı transferinden olmaz. Onun haricinde yine Sara, Osimhen ve İcardi Galatasaray'ın bugün artı olanı ve hani bir takımın beşlisi olur ya.
Bugün artı olan. Hı hı.
Galatasaray'ın beşinin üçü de bu adam olduğu şu an açık açık belli.
Hı hı.
Diğerleri de nedir? Davinson Sanchez, Torreira. Bunlar tamamlar. Bu şekilde noktayı koyayım.
Hocam bir hakeme değindi. Bir ara böyle bir dokundurdu.
Evet.
Ben de hakemle alakalı şunu söyleyeyim. Oğuzhan Çakır isminde hocam. Yeni gördüğüm bir hakem.
Ben daha önce gördüm.
Yani genç bir hakem belli.
Evet.
Bu sene ligimizde çok sayıda genç hakemin olduğu bir sezon oluyor. Oğuzhan Çakır'la alakalı şunu söyleyeyim. Oyuna tesir eden bir hatası olmuş mudur? Olmamıştır. Ama bir VAR odası, bir VAR odası var ki Ali Şansalan'ın başında olduğu.
Oyun çok soğudu.
Yani Jakobs'un iki tane pozisyonu var. Birincisi penaltı olmadığı çok bariz belli olan pozisyonda 4 dakikaya yakın bir konuşma, bir şeyler döndü. Yani bu kadar uzun sürmemesi lazımdı artık teknolojinin bu yerlere, buralara geldiği dönemlerde. Bunların olmaması lazımdı. Yani ikinci pozisyon %100 bariz bir şekilde olan penaltıda durdular, konuştular, oradan onu dinledi, buradan bunu dinledi. 5 dakikada oraya, yani bunlar çok basit pozisyonlardı.
Ben televizyonda gördüm hocam.
İkinci Hı hı.
İlk pozisyonu gördüm. Penaltı değil. İkinci gördüm net penaltı. Bu kadar.
Net penaltı bu kadar basit bir şekilde, yani VAR odasının başında, yani en büyük Galatasaraylı olsa bile penaltı çalacağı pozisyonu 4 dakika 5 dakika konuşmaya, zaman öldürmeye hiç gerek yok. Bu kadar kötü niyetli şeyler olmuyor. Bariz olan penaltıyı VAR odası izletmeye bile yani VAR'ı izlemeye bile çağırmaması lazım. Baba penaltı, ver penaltıyı diyeceği pozisyonda klasik VAR sıkıntıları, Türk hakemlerinin VAR sıkıntılarını bu maçta da gördük. Diyeceklerim bunlar devrede.
Ben bir şey daha söylemek istiyorum.
Ha hocam. Söyle hocam.
Bu Kasımpaşa'nın genel menajeri kimdi? Serkan Reçber.
Serkan Reçber. Okan Hoca'ya sarı kart aldırdı. Bariz aldırdı.
Tam ona bağlayacak. Yani Serkan Reçber büyük bir Galatasaray, her sene Galatasaray'a karşı iyi hazırlandırıyor ekibini.
Hı hı.
Okan Hoca'yla da biraz oynadı.
Evet.
Yani tecrübesini kullandı. O da hani tecrübeyle orada Okan Hoca'yla biraz oynadı.
Aynen.
Serkan Reçber Kasımpaşa'ya her zaman bir şeyini buluyor.
Hı hı.
Ya bir siyahi forvetini buluyor.
Evet.
Bir şekilde buluyor.
Scout transferi buluyor.
Buluyor. Tek dileğim bu kulüplerin hep büyüklere karşı böyle oynaması.
Aynen.
Onun haricinde senin hakem dediğine katılıyorum. Genç bir hakem ama VAR oyunu çok yavaşlattı.
Hı hı.
Hakem yoksa ilk de müdahalelere faul çalmayıp hemen oynatıyordu.
Hı hı.
Ama ikinci yarıdan sonra kötü bir futbol gecesi yaşadı tüm Türkiye.
Hı hı.
Oh.
<laughs> Tüm Türkiye. Kasımpaşa'yı yani konuştuk her şeyi. Kasımpaşa ile alakalı övgüleri, yani ikinci yarıda ilk bir puan hak ettiğini söyledik. Galatasaray'ın ilk yarıdaki taraftara hoş gelen şeyleri, konuşacağımız, hazırladığımız şeyleri anlattık. İkinci yarıda bunun tam tersini nasıl yaşattığını gördük. İki Galatasaraylı olarak burada keyifle övgüleri yağdıracağımız Okan Buruk'tan Osimhen'e, Icardi'ye ne konuşacaklarım bile hazırdı ama şu an gölgeye düşen bir sonuç oldu. Osimhen de Icardi de bunları bize sıkça yaşatacağını biz biliyoruz, izledik, gördük. İnşallah daha farklı skorlarda, burada keyifle konuşacağımız performanslarda buluşuruz.
Bir şey daha söylesem. Şimdi maç içerken maçı düşünüyordum sen konuşurken.
Hı hı.
Nelson ayağından topu çok çıkarmıyor.
Hı hı.
Bunu fark ettim maç izlerken. Mesela Davinson ayağından topu hemen çıkartıyor ama Nelson bakıyor, bir alıyor, bir sağa çekiyor, tekrar bir sağa bakıyor.
Hı hı.
Alıyor, bir sola bakıyor. Sonra yanına veriyor, bir daha geri alıyor. Nelson'un bence Okan Hoca şu an birinci tercih olmamasının en büyük sebeplerinden biri bu.
Hı hı.
Davinson mesela bu hafta içi oynar. UEFA maçında.
Evet.
Görürüz hemen tak. Hiç uğraşmıyor.
Hı hı.
Direkt ayağından topu çıkartıyor. Nelson hiç çıkarmıyor. Bunun hani aklıma gelmişken söyleyeyim.
Hı hı.
Kalmasın. Nelson abi şu <laughs> ayağından topu hızlı çıkar. Gözünü seveyim. Şu Nelson'un olduğu maçlarda sürekli bu senaryolar yaşanıyor çünkü.
Evet. Aynen. Hocam çünkü çok farklı oyuncu. Davinson Sanchez'le Nelson bayağı farklı oyuncu.
Heh. Çok biz şimdi şöyle çok iyi performans çıkardığı maçlar da var Nelson.
Hı hı.
Ama hani farklı profile evrildi zaman geçtikçe.
Hı hı.
Bilemiyorum.
Hocam Nelson kesici bir stoper baktığında, yani kesici derken ilk hamlesi iyi olan bir stoper.
Daha atletikti bize geçen sene mesela.
Daha aynen öyle. Daha hızlıydı.
Daha atletikti.
Pozisyon bilgisiyle güzel kademelere giriyordu defans yani. Kötü bir stoper olduğunu düşünmüyorum ben Nelson. İyi bir stoperdir. Teklif de alan da bir stoperdi. Ama Davinson Sanchez hocam yani çok üst seviye, çok üst klasman bir stoper olunca evet yani yeri dolmuyor yani Nelson da dolduramıyor.
Yani Kasımpaşa'ya da bunları yedirmeyeceksin hocam.
Davinson Sanchez olduğunda benim düşüncem bu maçın böyle bitmeyeceğiydi. Yani çünkü Davinson Sanchez arkadayken orta sahalar da daha rahat oynuyor. Daha rahat baskıya gidiyorlar. Arkayı çünkü toplayan bir Davinson Sanchez olacağı hissi daha rahat baskıya çıkartıyor takımı. Yani Nelson'un Davinson Sanchez'in yerini dolduramayacağını ve aralarında çok büyük fark olduğunu yine bu maçta gördük. Yani ekleyeceğim bir şey var mı hocam?
Yok hocam.
Güzel konuşmamızı yaptık. Kaybedilen bir 2 puan var. İnşallah böyle saçma sapan işlerin, paniklerin olmadığı maçları farkla kazanacağımız maçları konuşuruz diyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Güzel tadında, güzel noktalara değindiğimiz bir içerik oldu, videomuz oldu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup like atmayı unutmayalım diyerek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.